Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Çakma FIFA'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir güncelleme geldi. Bu sefer arkadaşlar kadınlar geldi. Kadınlarda gördüğünüz gibi şöyle şeyler geldi. Haiti diye bir şey varmış, hiç görmedim. Fas var. Zambiya diye bir ülke mi varmış? Zambak. Neyse devam edelim hemen. Biz e, Galatasaray'la şey yapıyorduk arkadaşlar. Ee, işte maç yapıyorduk. Şimdi devam edelim. Bu arada kupalar geldi. Çok güzel kupalar geldi. Bildiğiniz yani Şampiyonlar Kupası'nı yaşıyoruz yani. Şampiyonlar Kupası'nı alıyoruz resmen. Bakın yeni sezon şöyle göstereyim. Sezon iki bin yirmi dört. Türkiye Süper Ligi. Buradan çıkıyoruz tabii ki. Ulusal diyor. Yok. Kariyere gidiyoruz. Ondan sonra burada buna geçiyoruz. Ondan sonra buraya basıyoruz. Kerem Aktürkoğlu ne durumda? Kerem Aktürkoğlu zaten en iyi durumda şu anda. Hemen şöyle Kırıkkale ile beraber devam edelim. Bugün ne yapacağız? Bugün Kırıkkale'yi yiyeceğim. Bugün Kırıkkale'yi bala batırıp yiyeceğim. Şimdi şey yapıyorum şu an. Şimdi o beni falan yeniyor. Yok yok. Bizde Kerem Aktürkoğlu var. Ben Kerem'ime güveniyorum. Bu arada arkadaşlar benim Galatasaray'daki şeyim, Goat'ım arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu. E, dünyada birinci olan e, ben Goat'ım Cristiano Ronaldo, ikincisi Sergio Ramos, üçüncüsü tabii ki de Kerem Aktürkoğlu. Dünyada. Sadece takımda değil. Yeba. Yeba Mertens. Kerem Aktürkoğlu. Hakem çekil oradan. Aktürkoğlu. Kerem. Kerem tekrardan. Kerem. Orta açtım tekrardan. Kerem. Aha, kafayı yiyeceğim şimdi. Bak. Kertal. Yeşilyurt. Hop çıktı ya. Ver tacımı. Ver tacımı çabuk. Çabuk. Ukan. U nokta K. Ortayı açıyorum şimdi. Kerem geçsin içe. Geçti. Ha dur, ona veremedim. Ama Yeba tekrardan. Yeba Mertens. Mü ya çok güzel gol oldu zannettim ya. Nasıl döndü? Oo, direğe yani diremle direğe selam vermiş yani. O kadar. Selamun aleyküm direkt gireyim mi girmeyeyim mi diye düşünmüş, direkt de girme demiş. Yani o kadar konuşmuş.
Up. Fox T V. Orada Fox mu yazıyordu? Fox T V mi? Top çok güzel gitti bu arada. Hop. Ne yaptım gördün ama top öyle gitmedi işte. Hop Marşa. Hop Kerem. Kerem. Ceza sahasına girmeden atabilir mi? Ya Kerem ne yapıyorsun sen? Aa, gol mü? Ama vallahi gol zan şey yaptı ha. Ben gol olmadı zannettim. Çok güzel girmiş o ceza sahasına girmeden nasıl gol oldu? Bu arada gol olmadı zannettim de olmuş. Tekrardan bak Kerem Aktürkoğlu. Şuradan atıyorum. Kerem. Aa, aa, neden? Neden girmiyor? Ben kafayı yedim öyle diye bağırınca. Kızıldeniz. Aa, Kızıldeniz ne yapıyorsun? Ama böyle yapma. Böyle yapma lütfen. Lütfen ama. Kızıyorum. Aa, dur yok Jokes yazıyormuş. Ben Fox diye okudum. Hop Kızıldeniz. Mertens tekrardan. Çık çık çık. Bak sal topu bana diyorum sana. Ama salmıyorsun. Şimdi bir kayacağım. Hameleyin. E, bu ki e, Scott e, kafa golü atmasın. Heh, bak işte bak P-Blen. Onu yeseydi var ya. Bak çok kızardım. Şöyle atalım. Tekrardan Fox. Marş bak Marshall. Şu Yeşilyurt bir de aha kırk beş artı beş geldi. Hop şu kırk beş artı beşte bir atabilsek. Oktay. O ilk defa böyle düzgün yazılmış bir Türk ismi gördüm. Aktürkoğlu şey Aktürkoğlu yazıyordu. Oktay yazıyordu şimdi. Aa, bitti. Aha şimdi bakıyoruz şuralara. Aktürkoğlu. Oğlu yazıyormuş. Oğlu değil. Aa, Fox T V burada işe yaramıyor. Ne yapalım senin yerine? Kereseni koyalım. Keresen de burada işe yaramıyor. Kiker. Yok. Jenkins yok. Cormier. Watson koyalım. Watson zaten şey. Seviyorum ben Watson. Watson niye gelmiyor sana? Watson.
Hemen maçımıza devam edelim. Hop üstten. Hoppa Mertens, hadi bakayım. Mertens. Mi Mertens. Ya Mertens kral işte ya. Mertens için bunlar küçük. Mertens için küçük ama benim için büyük bir şey bunlar. Aha, Watson mu geldi? Evet. Kiker. Evet, üç kişi, üç kişi daha değiştirmememiz lazım. üç kişi değiştirdik, üç kişi daha değiştirirsek sarı kart yiyoruz. Hemen. Şöyle hop, Kerem Aktürkoğlu güzel kafa indirdi. Ker, Ker, Kiker. Bak ne yapıyorsun ama. Bak Kerem'den o topu öyle yaparsan Kerem sana kızar. Sonra sana gol atar. Bak. Hadi. Ben niye böyle bebek bebekle konuşuyormuş gibi şey yapıyorum? Biraz böyle şey yapayım. Aa, Kerem size gol atacak. Aa! Tamam oluyor. Ya nasıl bacak arası geçti. Yeba. Kerem Aktürkoğlu. Bakın yine bak. Bak işte bak. Şunu yapma bana. Bana onu yapma. Lütfen. Hoppa hadi bakayım. Kızıldeniz. Hop Scott. Oba hadi. Yürü Kerem. Kerem. Kerem direkt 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 top patlayacak şimdi direkten. Bu ne? İki kişi daha değiştirirsek sarı kart diyoruz. Umarım iki kişi daha değiştirmeyiz. Hop Kerem Aktürkoğlu. Tekrardan. Yine efsane bir gol. Yine efsane bir gol. Kerem. Kerem. Efsane bir gol. Kerem. Kerem etrafı gollerle tarıyor resmen. Bak şu gole bakar mısın? Şu temiz gole. Bak ceza sahasına girmeden püf. Bak kaleci smaç basacaktı. Bak. Orayı görmedim diye şey yapmayın. Smaç basmaya çalıştı. Ona gibi. Allah aşkına bir kişi daha değiştirmeyelim lütfen. Sarı kart yemek istemiyorum. Oo, şu durumu dört sıfır yapabilsek çok güzel olacak. Kerem'le atalım yine. Kerem'e en iyi asistçiler ve en iyi golcüler sıralamasında hepsinde birinci yapıyorum. Zaten en iyi golcüler sırasında birinci de en iyi asistçilerde değil. Hop.
Şimdi, şimdi gol tabii ki. Tekrardan dört sıfır. Çok güzel oldu. Go go go. Aha, onlar mı değiştirdi? Tamam, onlar değiştirdi. Oktay gitti, gündüz geldi. Yani gece gitti, gündüz geldi. Ha ha, paş paş. Anladınız mı şakayı? Hani Oktay gece gü, gün. Tamam, kötü espriden. Sen bir daha espri yapma kardeşim diyormuşsunuz falan. Evime falan geliyormuşlar. En utanç verici anım ne? Bir kere o şeyi sormuşsunuz. Yorumlarda şey yaptım. Geri sildim onu. Oo, ne yapıyorsun? Bir kere biri yazmış, adını ne bileyim neydi ya? A ile başlıyordu adı. Yazmış işte, ben de o yorumu geri sildim. O şeyden. Neden sildiğimi bilmiyorum. Orada utandım işte, o yüzden sildim. Sormuş işte. Anlatıyorum şimdi. İnşallah bu videoyu o izler. Bir gün şimdi okuldaydım. Okulda işte şey yapıyorduk. Oyun falan oynuyorduk. Ya arkadaşım bir an geldi. Lollipop ister misin dedi bir an. Ne lollipop dedim. Bildiğin şekerli lollipop dedi. Şekerli lollipop mu var dedim. Şeker lollipopu var ya dedi. O zaman milletin içinde ya. Yanımda hoca var. Diyor ki bana lollipop ister misin? Neli lollipop? Şekerli lollipop. Zaten adı üstünde lollipop şeker. Onu herkes bana baktı. İşte lollipopu almıyor mu? Lollipop seviyor mu? Sonra o da bizim sınıfta bir anı oldu işte. Ama eski sınıfımda tabii ki. O an çok utanmıştım var ya. Ya tabii saçma bir anı ama benim için bayağı bir utanç verici bir andı. Şimdi maç bitiyor da aga. Hakeme attım ve maç bitti. Evet arkadaşlar. E, attığımız golleri şurada yok. Bizim kurtardığımız goller. Kerem Aktürkoğlu, Aktürkoğlu, Aktürkoğlu. Tekrardan. Şimdi şuraya bir geçelim. Kerem Aktürkoğlu yirmi gol. Yalçın. Yalçın. Ne yapıyorsun sen? Yalçın en iyi asistçiler grubunda yirmi yedi asist yapmış. Ayıp ya. Karaca Bey. Finansal durum. E, transfer takım yönetimi diyelim. E, bir oyuncu şey yapacağım. Satacağım. Kimi satalım? İlkan'ı satacağım. Oyuncu. E, o zaman şey ver bana.
Ee, transferci ver. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Yarınki e, videoda görüşürüz. Yarın ne çekeceğim? Yarın Crafting and Building on birinci bölümü çizeceğim. on birinci bölümde ne yapacağız arkadaşlar? on birinci bölümde oradaki inekleri yukarıya getireceğim. Evet arkadaşlar, yarın bunu yap iş olacak. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.